Antalya'dayız. Sap bağlamaya devam ediliyor burada. Bugün bir Haziran. Makine beş ipli New Holland on iki on, ee, bin dokuz yüz doksan sekiz model. Yani şunu söylemek istiyorum. Yani bu makine o kadar aslında sıfır ha makine. Ee, sıfır ayarında şu makine. Bakın şu boy için şu yıldız yok mu? Bak şu. Onun daha boyası aşınık değil, doğru düzgün. Öyle söyleyeyim. Sıfır ayarında şu makinenin e, genelde New Holland'lar oktan veya şaseden kaynaklı olur. Nokta kaynağı yok şu makinenin. Ama artık üstünde çok usta mı yetişmiş, çok mu kurcalanmış, nasıl olduysa artık e, çok sıkıntılı yerleri var yani makinenin. Çok hatalı, yanlış olan yeri çok. Ama o halde şu makine çalışıyor yani. Evet, bağlamadı yine. Bakın mesela şöyle yaklaştırayım. Görüyor musunuz alt bayrakları? Gevşek. O halde bağlıyor iyi kötü. İğne yukarı çıktıktan sonra aşağı inerken o boşluğu alması lazım. İplerin gergin olması lazım. Kesinlikle gergin değil. Ee, ama bağlıyor. Bağlıyor yani. Bakın. İşte şu. Görüyor musunuz en altta? Şöyle olması lazım bak. Şu gibi olması lazım. Bir gibi, üç gibi olması lazım. Dört yine iyi. Beş boşta neredeyse. Yani bağladıktan bir süre sonra bunların hepsinin komple kalkması lazım. Yukarıdakinden de inmesi lazım. Ki ip boşluk olduğunda anında yay çeksin ip diye boşluğu. Bir yerlere gagaya falan dolamasın. Ama bağlıyor işte. Garip bir durum.
Şu makinenin bakın ne yapmışlar. Buraya bir şey uydurmuşlar. İşte. Neyse, herkese hayırlı sezonlar.